Zeliha abla.
Ne be? Ben senin nereden ablan oluyorum? Zeliha Hanım diyeceksin. Muhtarın karısıyla öyle laubali konuşulmaz. Doğru değil mi? Muhtar demek bir yerin en büyük mülki amiri demek.
Haklısın Zeliha abla. Şey hanım. Aceleden herhalde. Lafımı şaşırdım.
Ne diyecektin?
Bak, Elif denen kadın senin evine gidiyor. Muhtarın yanına. Pek sağlam ayakkabı değildir de seni uyarayım dedim. Kim bilir nasıl yaltaklanıp yardım isteyecek.
Eh ister ha. Muhtardan istemeyip de senden mi isteyecek?
Hadi git işine be. Koskoca muhtar iş yok da bunlarla mı uğraşacak? Hadi. Ben gidip bir bakayım. Belli olmaz. Benimkinin yufka yürekliliği tutar belki. Ne istiyormuş? Hadi ben gidiyorum.
Git git. İçi rahat etmedi gene.
Ayol Elif ne yapsın senin ahı gitmiş vahı kalmış kocanı? Onun aslan gibi erkeği var.
Adam paralar alıp kaçtı ya, dönmeyecek diyorlar. Kız yalnız kaldı. Adam gitti.
Yarın öbür gün o da olur sana ikinci yadigar. Bu köyün erkekleri neyle eğlenecek?
Ben ne yapayım kızım? Senin bebeğine yardım için kampanya mı başlatayım?
Ben işin usulünü bilmem. Ama bir çaresi vardır herhalde.
Çaresi Yaradan'dadır. Ona dua edeceksin.
Ediyorum etmesini. Ama kulların yapacağı hiçbir şey yok mudur?
Şimdi köy halkına desem ki, ey ahali, bu zavallı kadına yardım edin. Kimse etmez. Üstelik herkes bana kızar. Öyle ya, sen evli bile değilsin. Hiçbir şekilde nikahın yok. Adamla kaçıp gelmişsin buralara.
Benim durumumda olan çok insan var muhtar amca. Onlara kimse bir şey demiyor.
Demez, onlar bizden. Sen yabancısın. Biz senin ne ananı, babanı, ne kardeşini, ne hısmını tanırız. Bu köy yabancıyı barındırmaz. İsterler ki sen çaresiz kalasın, çekip gidesin.
Herkes o kadar kötü değil muhtar amca. Bak Hacer Ana'ya, bak Yadigar ablaya. İkisi de bana destek oldular.
Yadigarı geç bir kalem. Hacer anaya gelince.
Ne istiyormuş bu senden?
Yardım istiyor.
Aa, burası muhtarın makamı. Yol geçen hanı değil. Öyle herkes her istediği an elini kolunu sallayarak gelemez.
Neyse ben söyledim zaten olmaz diye.
Bu durumdaki bir insana yardım etmiyorsa neye yarıyor muhtar?
Terbiyesiz.
Tahsin denen namussuzlar. Paraları yiyemeden bir yakalasalar.
Annem senin gibi bir kocayı nasıl tahammül etti anlamıyorum.
Ne demek istiyorsun? Annen çok mutlu bir kadın.
Ama senin bütün hayatını iş dolduruyor. Ona hiç vakit ayırdın mı ki? Bütün ömrün şantiyelerde ailenden uzakta geçmedi mi?
Evet ama bir erkek ailesinin refahı, rahatı için çalışır.
Neredesin Tahsin? Neredesin? Bir erkek ailesinin yanında olmalı. Oğlunun yüzünü bile görmedin. Ya ben? Ben ne yapacağım bir başıma? Ama bunu senin yanına bırakmam. Dünyanın öbür ucuna da gitsen kurtulamazsın benden.
Ben inanıyorum ki eğer bu kadar zengin olmasaydın, annemle biraz daha beraber olabilseydin, o çok daha mutlu bir hayat sürerdi.
Annen hayatından memnundu. Ben uzaktaydım ama o sana bakıyor, seninle uğraşıyordu. Bir kadın için çocuğunu büyütmek en zevkli uğraştır Nurperi. Keşke, keşke başka çocuklarımız da olsaydı. Anne olmak için daha ne kadar bekleyeceksin?
Bizim acelemiz yok baba.
İnan bana çocuğunla birlikteyken kafanı bu kadar Sinan'a takmazsın.
Birkaç yıl daha böyle serbestçe yaşamak, gezip tozmak.
Annen senin yaşındayken çocuğu okula gidiyordu. Sinan da çocuk değil müsaadenle.
O zamanlar geride kaldı baba. Eski dönemler onlar. Ben hayatta tek işlevi çocuk bakmak olan bir kadın olmak istemem.
Yanlış, çok yanlış. Dünyadaki bütün kadınlar, Amerikalısı, Afrikalısı, profesörü, artisti, ne bileyim hepsi işte. Anneliğin zevkini tatmak istiyorlar. Hepsi çocuk dünyaya getiriyor. Onların hepsi geri, eski kafalı da. Bir tek sen mi modernsin?
Ben anne olmayacağım demiyorum ki. Ama kocamla birlikte biraz daha beklemeye karar verdik.
Nurperi, inan bana, eğer ona bir çocuk verirsen Sinan sana çok daha fazla bağlanacaktır.
Kocam beni zaten çok seviyor baba. O bana aşık. Çocuk için çok erken olduğunu düşünen de o. Neyse ben kalkıyorum. Hoşça kal. Akşam yemeğini dışarıda arkadaşlarımla yiyeceğim.
Efendim baba. İyiyim, siz nasılsınız? Ben de burada jandarma komutanıyla temas halindeyim. Birkaç gün içinde Tahsin'in yakalanacağını düşünüyorlar.
Her neyse, bizim yapacak bir şeyimiz yok. Ben asıl seni başka bir şey için aramıştım. Hafta sonunda buraya gelsen iyi olacak.
Vallahi o kadar çok işimiz var ki hafta sonu bile çalışıyoruz baba.
Onlar çalışsın, sen gel. Konuşacaklarım var Sinan. Telefonda olmaz. Yüz yüze.